Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz Sude?
Yılbaşını kutluyoruz.
Evet, yılbaşını kutluyoruz. <laughs>
Ben yine ev sahibi olarak yine dışlandım.
Ev sahibi geldi.
Allah kahretsin ya.
Bugün yılbaşını kutluyoruz. Hemen tanıtalım. Sude.
Merhaba.
Evet. Nehir. Biliyorsunuz zaten. Ben şuraya, şu arayı açın bakayım.
Resim çekiyorsun.
Nisa ve Nehir. <laughs>
İkincisi. İkincisi ne?
Nehir de geldi.
İkincisi Nisa.
Arkadaşlar bu arada Nisa dıt dıt.
Ama ben söyledim.
Evet.
Nerede?
Bulut.
Böyle hiçbir şey yok.
Hiç yemem.
Bu güzel gibi görünüyor.
Süper.
Yani sok burnuna Gamze, daha
<laughs>
Süpermarket.
kötü onu.
He? Bu güzel görünüyor. Derim o zaman. <laughs>
Aha. Dubai çikolata sandviç.
Aa, o ne?
Dubai sandviç.
Ay. Abi iyice çıkardılar.
Ben biraz
<laughs>
Çok kötü.
çekeceğim. Limon suyu. Ne? Limon.
Bence şey.
Turşu yok evde. Turşu yemeyi seviyor musunuz?
Evet.
Evet.
Turşu alalım bence.
Ne alacağım
Canım. Ben her şeyi alıyorum ha.
Dur.
Bakın turşu.
Arkadaşlar burayı şey kes kes kes. <laughs> Israr üzerine Gamze bunu alıyor.
Sen de geç önümden, geç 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 geç.
Dur saçımı düzelttim.
Settiğim kolalar bunlar.
Çok güzel oldu.
Kola yiyebilirsin.
Bundan bir tane yiyebilir miyim?
Bekle onu yeme. Çünkü burada çok açık var. Bunu ye Allah için.
He, ben onu keseceğim ya.
Kanka. Snap attım.
Aa kanka az şuna bak. <laughs> Kanka bu ne?
Oha, kılıf gibi çıktı. Kılıf gibi çıktı.
Buzdolabında ya.
Kanka kaşar ne gerek var ama o zaman?
Sen bilirsin. Bunlar temiz mi acaba? Biraz geri geliyor.
<laughs> Nehir mantı yapacak, pizza yapacak. Biz de burada sadece şu ekip oturacağız.
Ben öyle bir şey yok ama ben öyle bir şey yok. Kanka öyle bir şey yok. Bak
Eğlenmemiz lazım. Oyun oyun oynayacağız. Normalde video çekmeyecektim.
ben eğlenmeyeceğim. Bütün yemeği yaparsam.
Normalde video çekmeyecektim ama sonra dedim çekeyim yani.
Ama biz misafiriz.
Biz misafiriz.
Ciddiyim az biriniz kalkın soğan doğrayın. İçine kaşar da katabiliriz ama hem
Asla sen bir şey olmaz.
Ne? Gel gel.
Kanka 14 kare.
Burada yemek yapmak için hepimiz ayağa kalkıyoruz ve yardım ediyoruz.
Evet.
Evet. Hadi gel.
Büyük büyük üçgen üçgen mi yapalım?
Ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Bugün olacaklar hakkında, şu anki hakkında.
Bence bugün çok güzel olacak. Hele yemekleri zaten kötü olmasına imkan yok. Yemekler güzel olunca her şey güzel oluyor.
Evet. Ne düşünüyorsunuz?
Kanka elim yanıyor. Senin yandı. Gerçekten yanıyormuş. Onu düşünüyorum şu an.
Evet, ben yanıyor dedim. Nehir Hanım ne düşünüyorsunuz?
Hiç iyi bir şey düşünmüyorum. Niye biliyor musun? Bütün her şeyi bana kitlemeyi düşünüyorsunuz. Temizlik, yemek, ne varsa hep senin yüzünden.
Ne alaka
Evet.
Herkes sen ayağa atıyorsun.
ya? Salamları doğradım.
<laughs> Salamları doğradım.
Ha, o da
Opsiyonel. O da bunu karıştırıyor.
Sıra sende.
Gamze, sen ne düşünüyorsun bu akşam hakkında?
Bu akşam çok güzel olacak. Bir sürü <laughs> onun haricinde nehirler, iki nehirde yemeği yapacak. Biz de Sude'yle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Sadece yiyeceğiz.
Bunu aldım. Gamze'ye sormama gerek yok.
Elim yanıyor. Kaşık çok sıcak. Böyle ucundan tutmak falan gerekiyor.
Alma.
Ay, Gamze de beni tek bıraktı gitti burada. Yandım ya. Misafir olan benim. Sen değilsin.
İsyan, isyan.
Şey, yarım günlük garsonluk geçmişimde böyle şeyler yapabilirim.
Şimdi şey miyavlıyor şu an?
Yok, bana mı yavrum?
Ne? Niye miyavlıyor?
Kaçıyorum. Bana mı yavruyorsun?
Evet, böyle böyle böyle.
Mantı alacağım hızlı. Var ya, bütün ifşalarımı çekti. Yemin ederim. Bana da sos koyabilir misin?
Okulda oynardık. İlkokulda falan.
Belemece, saklambaç.
Evet, saklambaç. <laughs> Üniversiteye kadar senle başlarız.
Okumaya. Gökyüzünde ne olur? Ne olur?
Gökkuşağı.
Ha. Aferin adam ol. Sıcak bir şeyle böyle.
İsmini hatırlamıyorum.
Ya hatırlamak zorundasın.
Bitti. Şerbetli.
Reçel.
Şerbetli.
Reçel.
Turuncu. Şerbetli reçel.
Şerbetli reçel.
İsmi ne kanka?
Kanka ne?
Annesi ya.
Pijama. Arkadaşlar şu an Uno oynuyoruz ve yenilen şuradaki kekin içine sosları koyup yiyecek.
Yedi mi o?
Peki kim yiyecek sence?
Sen.
Yiyecek.
Bence Nehir.
Yiyecek.
Ben.
<laughs>
Keki kim yiyecek?
Sen yiyeceksin.
Herkes farklı bir şey söylüyor.
Abi mi?
Evet.
Sus.
Nehir Uno. Nehir Uno.
Yeah! Kazandım desene. Nehir'e gitmeyeceğiz diye çok.
Ya.
Nehir yiyor.
Çok doldurma.
Acılı mayonez.
Birazcık böyle.
Benim Yani.
Oh. Güzel demiş. Bu da bir alkış. Alkış.
Aç bulut kaçsın. Yallah gitsin bulut.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ölüm düştü. Dikkat et. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Hadi salak.
Bip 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 bip.
Yeah! <laughs> Evet. Hadi biz de bir centilmenlik yapıp bir tane biz de atalım mı?
Yemez siz
Çatalı için. Alkışlayın beni.
O buzdolabına koyayım, geri koyayım. Biliyorsunuz ben.
Oh.
Acı.
Acıların kadınıyız.
İnanmıyorum ya. Kusacağız bu akşam yeminle.
Gerçekten.
Ben kusacağım abi.
<laughs> O kadar yedik ki.
Şaka. Şaka kız, ben söyledim.
Mutluyuz. Arkadaşlar görüşürüz. İyi geceler.
He.
Burayı topladık buraya. Bye.
Birebir mi?
Hı hı. Görüşürüz millet.